Oğlum bu spor videolarını da çok seviyorum. Burada da həmişə çalışın. Fit e, olun yazıyor. Çok güzel. Neyse, video zamanı gelmiş. Gideyim videomu çekeyim. Yeni dondurmacıyı trolledim. <laughs> Videosu güzel olacak. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni dondurmacı açıldı bizim yani burada ve onu trolleyeceğiz. Kötü dondurmalar yapıyorsunuz. İçinde domuz eti, jeli falan kullanıyorsunuz diyeceğiz. Sonuçta biz Müslüman ülkendeyiz. Öyle yani. Trolleyeceğiz. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Başladık bile. Merhaba dondur. Burası değilmiş lan. Karıştırdım burası. Heh. Merhaba dondurmacı bey. Burası yeni açıldı değil mi duyduğuma göre?
Evet evet.
Evet, bana bir e, şöyle mavi şekilli bu ne lan? Bubble cake'ten verin, bir de bubble gum'dan verin. Birthday e, öyle aman amana koyayım ya.
Ben de size şuna, şunlardan vereyim. Şunların tadı çok güzel vallahi.
Oo tamam.
Bakın.
Uy, bunun içinde domuz jeli mi kullandınız?
Yo, ne alaka?
Yani tadı öyle geliyor. Bilemedim. Bir tane de şundan alayım.
Aslında.
Şu mavinden.
Tamam. Nasıl isterseniz şöyle alayım. Şöyle tamam.
Ver bakayım, şuna da bakayım. Hmm, bu da yani kötü ama yani iyi ya. Al. Kötü yani sonuçta. Bu da yeni iş mi?
Aa,
Para saçıyor bu.
ha, zengin.
Sen kim mi? Çok mu bağış veriyorsunuz?
Evet.
Ha, siz iyisiniz yani. Neyse. Alın şu parayı, on lira bestir.
Tamam. Verin bakayım.
Ha, bir de buraya bir yıldız veriyorum. Çok kötüymüş. Ne dediniz?
Evet.
Ee, neyse. <clears throat> Neyse arkadaşlar, bugünkü videomuz kısa oldu ama bu kadardı. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Çok efsane edit yapacağım bu videoya. <laughs> Komik edit, neyse. Of, evime de geldim, önce akşam oldu. Bir şu dondurmadan, kendi yaptığım dondurma vardı. Onu yesem daha iyidir amına koyayım. Şuradan neredeydi lan? Aha şu yeni özel. Bunu çıkartsam herkes beğenir. Gidim neyse, gidip yatayım bari. Hmm, çok güzel olmuş ya. O dondurmanın tadı hala aklımda. Neyse. Akşamüstü zaten. What the fuck? Bu dondurmacının burada ne işi var lan?
Oo merhaba.
Merhaba merhaba kardeş.
Açmayacak mısınız? Satmayacak mısınız?
O bu tarafta.
Ha burası mı? Yolun ortasında ne yapıyorsunuz?
<laughs> Pardon
Bana bir tane şokolatlı versenize.
Çikolata mı?
Evet çok kötüydü zaten diğer dondurmalarınız.
Çok ödeyse niye yiyorsun o zaman?
Ha, bir tane bakayım belki iyidir. Ha, yolun ortasında başın kesebilir. Neyse.
Park edecek yer yok.
Opa. Neyse.
Ama park edeceğim ya bulurum.
Nom, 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 nom.
Sapıklarım.
Çocuklar da orada yiyor sizin dondurmalarınızı.
Aa, şey diyor.
Ne dedim lan ben şimdi amın. He, park edin.
<laughs> Evet.
Ne evime giriyorsun lan yarram? Ya, tamam şuraya park et.
Ne diyor oğlum? Dur şuraya sokayım arabayı.
Al.
Evet.
Cemaatın evine girdi dede.
Aa, ne oluyor lan?
Tövbe. Ha iyi güzel yer. Hmm, şöyle fıstık ezmenizden de alabilir miyim?
Tabii.
Ben kendime hazırlamak istiyorum.
Ya çık dışarı.
Allah Allah. Tamam aldım aldım.
Ya çık dışarı.
Şu fıstık ezmeni güzelmiş ya ama onun üstüne ne içine katıyorsunuz? İnsan eti mi?
Meslek sır.
He, aynen ama neyse. Şu arabalık şeyimize de iki yıldız veriyorum. O da yani.
E senin iki yıldız pamuk kaldı. Yürü git lan.
<laughs> Neyse şu araba araba diyorum.
Arabayı süreceğim yerde de maşın süreceğim yerde zaten bu enayinin yeri olur.
Motorumu da.
Gideyim mi?
Allah Allah.
Uğraşamam. Yok bir yıldız, yok iki yıldız.
Aynen beğenemedim yavrum.
Sadece sekiz yıldız. Ben nereden duruyorum bileyim ben.
Allah Allah. Neyse biraz televizyona bakayım. Of. Uyku tutmadı ya. Ses falan geliyor. Öyle böyle zil sesi falan mı geldi? Gidip bir bakayım. Şöyle. Ne oluyor lan? Burası niye kilitli? Hayda. Lan aşağıda tort var. Ne oluyor? Lan? Oğlum tort ne arıyor lan orada?
Tık.
Lan? Ne? Ne oluyor? A- a- Korkuyorum. Şaka mı lan bu? Bak polisi arayacağım hemen. Git lan buradan. Gelme lan. Olamaz ya. Git lan buradan polis.
Merhaba.
Lan geliyor. Kaç gizli.
Hatırladın mı beni?
Hayır şöyle. Gizli görme. Şöyle git buradan git. Lütfen. Lütfen git. Olamaz. Arkadaşlar sabah şaka yaptığımız dondurmacı baltayla evime girdi. Olamaz. Ne yapacağım? Burası falan da kilitli. O nasıl? Anahtarı onda yüzde yüz. Hey.
Maroş ne istiyorsan?
Lan geliyor geliyor.
Canım buraya. <laughs>
Lan şurası.
Görmesin. Bir dakika lan bu. Burada kilit koymuş.
Barajı sen.
Baltayla geziyor. Şöyle. Gitti gitti. Lan. Aha. Anahtar. Bu ne anahtarı lan? Bakayım bir. Çiçek anahtarı. Tamam çiçek. Lan! Olamaz, korkudan düştüm. Şurada saklan. Şurada saklan, korkuyorum. Allah'ım öyle demeyi koru yarabbim. Lan hop şöyle otlandım, tamamdır. Saklan, görmesin. Çık şurasını aç. Bu ne? Merdiven anahtarı, tamam anladım. Tamam çık. Lan!
Aha. Gel buraya.
Lan kaç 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 kaç. Şöyle merdiven altına gir.
Gel buraya.
Lan geldi, gördü.
Lan gel buraya.
Hayır görme görme. Şurada saklan. Tamam git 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 lütfen git. Korkuyorum. Git lan. Şu kitabı da götüreyim. Bu kitap ne alaka lan? Bunu sil. Bu ne lan? Kitapta şifre yazıyor. Ocak şifresi. bin iki yüz elli dört mü? What the fuck? Lan geliyor.
Aha.
Şuraya.
Yukarıda.
Git git git.
Aha arkamda. Gel buraya.
Lan oh son anda otlandım. Göremez beni. Karanlık zaten. Şöyle ocak şifresi diyor. Ocağı yok, şöyle çık. Ama burası da kilit. Her yer kilitli. Yok geliyor.
Lan gel.
Allah Allah. Şöyle o ocakta.
Gel buraya. Gel dedim.
Git lan. Git lan buradan. Bu kitap çıktı. Ne diyor? Üst katın anahtarı. Tamam. Üst kata çıktık. Tamam. Şurası çıktı. Lan! Lan! Buradaymış. Şöyle saklan.
Lan lan bu.
Tuvalete gir. Olamaz ya, olamaz. Neyse. Buranın anahtarı da lazım diyor. Lan!
Lan gel buraya.
Olamaz, olamaz. Lütfen hayır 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 hayır. Kurtulmam gerek bundan. Ne yapmış lan Emre, ne yapmış? Bir dakika.
Hı hı. Bakın burada kim var? Gel buraya.
Lan kitabı götüremedim. Götürdüm. Hayır.
Hı? Gel buraya.
Hayır. <laughs> Hey, demek ben öyle kolay kolay lokmalardan sandın he?
Öylesin zaten.
Ee, maalesef ki. Ne diyor burada? Tweezer yeri. Tweezer'da düğme, gizli düğme.
Neredesin küçük sıçan?
Tamam. Ne yapmış lan bu burada? Neyse açtım. Şuraya bastım. Anahtar çıktı. Çıktı. Bu ne diyor?
Oradasın sen.
Çalışma makinesi.
Gel buraya.
Çık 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 götürdüm. Kaç kaç.
Gel.
Ne yapıyor bu mal? Mal anasını sikeyim.
Mal sensin lan, gel buraya.
Şöyle kaç. Kaç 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 kaç.
Yat.
Buraya mı girdi lan?
He, girdim aynen amına koyayım ya. Burada da bir kitap var. Bunu da götür. Bunu da götür. Götüremiyorum. Kapalı çünkü. Burasını da açmam gerek. İlla burada da bir şey.
Aa, orada kim varmış ya buraya?
Lan! İlla orada da bir şey vardır. Çıktık söyle. Bu ne diyor lan? Bir türlü bakamadım. Ha tamam.
Aa, gel buraya.
Ee, tamam.
Gel buraya.
Oğlum anlayamadım.
Tortisi sen.
Ya. Bu ne diyor? Gizli oda anahtarı. Gizli oda mı? Şurası tamam. Gir. Burada ne olacak? Burası neresi lan? Şöyle Allah Allah. Yatağın altında gizli bir yer mi var? Şöyle. Şöyle sanki. Evet. Gizli yer şurası. Şöyle burası e, sanki şöylesi açılacak bir yer. Buradan bir şey bulmam gerek. Şöyle.
Aa.
Geliyor geliyor.
Geliyorum tabii.
Tın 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 tın. Hayır hayır hayır. Hayır şöyle.
Gel buraya.
Neredesin?
Gel.
Aa, tam oyun oynuyor.
Gel buraya.
Öldürebilecek yeri öldürmedi. Şöyle yatar mısın? Tamamdır. Şurasını artık çık. Bu anahtar çıktı. Bu ne anahtar?
Gel buraya.
Lan oh, son anda kurtuldum. Bu ne diyor? Saklan. Tamamdır. Geç, görmedi. Mal zaten. Şu ne diyor? Burasının anahtarı. Çık. Açtım, bu ne diyor? Garaj anahtarı. Çık. Burada da burası elektrik değer. Ha, tamam. Nasıl? Şurasını sak çık. Açtım tamam. Burası için şunu da tamam. Burası için bu anahtar diyor ama. Tamam, bu anahtarı da buluruz. Sıkıntı yok. Hayır hayır hayır. Bir dakika. O kitapta şey de yazıyordu. Kompütürün mouse'un içinde. Çık çık. Aa küçücük. Lan!
Aa, gel buraya.
Lan hop şöyle kaçtım.
Bak lan.
Bu ne diyor?
Sen istesem öldürebilirim diye biliyorsun değil mi?
Ne diyorsun yarram? <laughs> Hayır hayır hayır.
Gel, gel buraya.
Hayır hayır. Hayır hayır. Şöyle saklan saklan. Tamam saklandım. Olmaz. Olmaz olmaz. Ne yapsam? O elektrik yüzde yüz şeydir diyor. Ne yapıp edip buradan kurtulmam gerek. Olamaz. Yüzde yüz o. Şurasının yerine. Aa lan.
Aa, gel buraya.
Ha, bu bütün elektrik getirecek şey. Şöyle. Tamam. Bununla birlikte bu kapı da açılacak.
Gel buraya.
Ve bu anahtar da o kapının anahtarı.
Gel.
Değil. O elektrik. Lan şu anahtar.
Gel buraya.
Tamamdır. Çıkıp açtım. Kapının arkasında. Görme görme. Git.
Lan buradan. Şunu açtım. Şurasını şu. Burası.
Lan gel buraya.
Şifresini unuttum.
Gel buraya.
Hep hep şuraya yazardım şu süpürgenin arkasına.
Gel dedim.
iki yüz elli beş.
Gel buraya.
Tamam.
Gel buraya. Gel buraya. Gel dedim.
Kapının arkasına. Sakın.
Nereye gitti lan bu?
Tamam. Şuraya. Tut tut tut.
Onu gel buraya.
Aa, aa lan sana da hayır, öldürebileceğini biliyor. Öldürebileceğini biliyorum. Oh. Tamamdır, oraya gitmem gerek. Açıldı lan. Tamamdır. Bir de buradan kaçmam gerek. Bu kapılar da kilitli.
Lan buraya atmış bile.
Olamaz, olamaz. Olamaz. Şu havuzun üstü kapalı, oraya bakmam gerek.
Nereye gitti lan bu?
Gördüm. Şş, şöyle gizlen şuraya. Saklan. İçeri ses attım. Çıktı.
Ne oluyor lan?
İçeride de içeride. Gitti gitti. Tamam git. İşte git. Tamamdır. Burası kapalı. Nasıl açacağım burasını? Uf, bu suyu çekmem gerek. Toklu su. Bir dakika.
Gel buraya.
Lan. Dın dın dı dı dun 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 dun. Ah, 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 çektik az kalsın. Şş, görmesin, görmesin. Lan.
Lan gel buraya. Gel gel.
Şunun arkasında göremez. Lan buradan gitti.
Lan bu. Lan bu gözlerim de şey. Kör olmuşum.
Orada şifre var diyor. Bu e, renk şifresi diyor. Kırmızı, sarı, mavi. Bir dakika. Hangisi daha düz? Bir dakika orada. Hayır lan.
Lan gel buraya.
Hayır. Hayır. Sarıdan kaç.
Gel buraya.
Orada oku, e, yazıyordu yanında. Hangisi daha düz, en düzünden en eğrisine. Düz kod oymuş. Tamam. Tamamdır, göremez beni. En düzü sarı, düzü sarı, sonra e, kırmızı, sonra mavi. Tamam. Kırmızı, mavi, sarı. Şuraya. Şuraya da yapmam gerek. Şuraya da. Tamamdır. Buradan ne götürdük? Yukarıdaki kasanın anahtarını. Tamamdır. Kasanın anahtarını derken orasının şey tamamdır. Evet, bu ne diyor? Yukarıdaki kasanın ilk anahtarı tamamdır. İlk anahtarı. Uf, heyecanla ne dediğimi bilmiyorum. Çabuk şurasını aç. Şurasını açtım. Burası da foklu. Ve birinci anahtarı da burasını açınca açıyor. Bu toku nasıl çıkartacağım acaba? O kitapta da yazıyordu. Kompütür sayesinde. Ama kompütürün şifresi var.
Bütün şifresi telefonumun telefonumda. Telefonumda şurada halledeyim. Çık çık şöyle çık. Şuraya girmek için şurada diş fırçasında kodu girmeliyim telefonumun içindeki. iki yüz elli altı tamam. Çık çık çık. Girdi tamam. Kompüterimin şifresi iki bin üç yüz iki tamam. Tık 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 açtım. Şuradaki elektriği de apar. Tık tık, tamamdır apardım. Çık götür şunu. Çıkış tamamdır çıkıştım. Çıkıştım. Lan elektrikler de gelmiş.
Ne olacak?
Çık lan ne oluyor? Kaç kaç çıkırt tamamdır.
Lan gel buraya. Gel lan buraya.
Hayır hayır. Hayır. Şöyle aa, kırdım kapıyı.
Gel buraya.
Başı. <laughs> Ne yapabilirim burada kaçmam gerek. Dondurmacıya e, gidip haber vermem gerek. Dondurmacı diyorum. O dondurmacının kötü olduğunu şuradan yazayım. Çık. Yeni açılan A şubesi dondurmacısı da adamları öldürüyorlar. Dikkat edin. Tamamdır. Polis merkezi de yine pazar.
Ben sana kaçmam lazım.
Yine hep kapalı bunlar.
Kaçmam lazım. Tamam şuraya bırakmıştım başımı. Tamam. Oğlum.
Ah, burada saklanabilirim anca. O küfür etti. Yakınlardan geliyor. Çünkü geliyor arabasıyla. Olamaz. Şunun yukarısına çıkmam gerek. Ne yapıp edip çıkmam gerek. Çıkmıyor, çıkmıyor. Şurada babam hep demişti. Eğer başım belaya girse buraya çık. Ne oluyor? Ah, olmaz, motorla devam edemem.
Hı?
Geldi.
Gördüm. Gel buraya.
Burası çok yüksek. Buradan gidemem. Geliyor. Aa buradayım. Aa, aptal. La, aa, düştüm. Hayır ne oluyor?
Nerede bu sesi var, görüntüsü yok.
Arkandayım altak. Buraya gel lan, büyük V S atacağız seninle.
Sen bana ne yapabilirsin?
Sana çok şey yapabilirim.
Gel o zaman.
Olamaz. Bu, ne oluyor? Ne yapabilirim buradan? Kaçmam geliyor illa arkamda. Şuradan alttan geliyor. Şuradan. Şöyle kaç.
Gel buraya.
Kaç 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 kaç.
Kaçamayacaksın onu düşünme. Ama burada daha sana yemiş enayi.
Ne oluyor? Lan! Lan!
Hı.
Hayır.
Daha sana geldik ha?
Buradan atlayarsam ölürüm.
Ama buradan da öleceksin.
Hayır, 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 hayır.
Hı.
Hayır. Ah! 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 Ah!
Aşağıda deli manyak.
Ah!
Artık ölmüştü. Bir şey mağara oldu ha. Güzel bir şekilde bulunan geçen çare yani. <laughs>